Uzun vadeli, kafamın rahat edebileceği ve enflasyon üstü getiri nasıl yapabilirim sorusuna bir eğitim serisi başlatıyorum arkadaşlar. Ben bir para kazanıyorum, köşeye koyuyorum ve bu parayı enflasyon üstü nasıl getiri yaptırabilirim? Enflasyona karşı yenilmemesi gerekiyor benim paramın. Finansla ilgilenecek çok yüksek zamanınız yoksa, öğrenmeye zaman ayıramıyorsan sizin için en iyi yatırım aracı fonlar. Fonların kendi arasında bir iddiaları var. Yüksek getiri getirmek zorundalar ki siz seneye aynı fonda gene paranızı tutasınız. Siz örneğin iyi bir fon bulduğunuzda zaten fonları nasıl bulabildiğimizi eğitim serisinde öğreneceğiz. Bu fonları bulmayı öğrendikten sonra paramızı yatırıyoruz. Aylık düzenli bu fonlardan alabiliyoruz. Tanesi 1 lira, 2 lira, 3 lira gibi bir şey. Yani 3 lira, 5 lira, 10 liralık bile fonlar alınabiliyor. Enflasyon üstü getiri sağlayabilecek fonları bulduğunuzda kafanız rahat şekilde paranızı yönettirebiliyorsunuz. Bu gelen eğitim serisinde fon analizini öğreneceğiz. Doğru fon olduğunu nasıl bulacağız? Bunları öğreneceğiz. Bugüne kadar iyi getiri getirmiş fonlar olabilir. Bundan sonraki getireceğinin garantisi ne olabilir? Bunları inceleyeceğiz. Yani kısacası belli başlı eğitimlerle bu sorunları çözeceksiniz. Herkes geleceğin fonunu bulmayı öğrenecek. Bir yönetici tarafından yönetilen riski biraz daha yüksek, bir senede 2 kat, 3 senede 5 kat yapan fonları bulmayı öğreneceğiz. Dünyadaki tüm yatırım araçlarına nasıl yatırım yapacağız fonlar aracılığıyla bunları konuşacağız. Kısacası dolu dolu bir eğitim serisi olacak arkadaşlar. Beklediğiniz videolar gelecek tek tek. Dolar arttığında, dolar düştüğünde ona göre artan düşen fonlar var. Onları bulacağız. Parayı nereden nereye kaçıracağımızı öğreneceğiz. Yani parayı çalıştırmayı öğreneceğiz. Videoların kısa versiyonlarını buraya yükleyeceğim. Uzun versiyonları YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar. YouTube'da fon bölümü yapacağım. Oraya fonlarla ilgili aklınıza hiçbir soru kalmayacak şekilde eğitimini hazırlamaya çalışacağım. Tamamen ücretsiz. Herhangi bir şey talep etmiyorum. Telegram kanalı falan açmıyorum. Oradan Telegram kanalı açıp da para isteyen insanlar falan bunları yapmıyorum ben. YouTube kanalını açma amacım da YouTube kanalını büyütüp herhangi oradan bir gelir olursa o geliri de bir kısmını kanalı geliştirmeye, bir kısmını da abone olan kullanıcılara her hafta çekiliş yaparak dağıtmayı düşünüyorum. Umarım başladığımız gibi her şey devam eder. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.